Başkan Bey çorba yapmayı çok iyi biliyor.
Hem de nasıl?
Ayarını,
Her şey.
Başkanım evde eşinize böyle yardım ediyor musunuz yemek konularında?
tuzunu.
Her konuda yardım.
Maşallah, ne güzel. Öncelikle bugün Tokat'ımızın unutulmaya yüz tutmuş çorbalarından sucuklu karahelle çorbası yapacağız. İkinciye Tokat'ımızın tiridini yapacağız. Üçüncü tatlımız olarak da hasuda yapacağız. Cevizli, tereyağlı hasuda yapacağız.
Önce sıvı yağımı koyuyoruz.
Evet, çok az sıvı yağ koyalım.
Devam Berrak.
Tamam. Unumuzu kavuruyoruz sanıyorum.
Başarılarınız daim olsun.
<laughs>
Evet, şimdi önce sıvı yağımızı verdik.
Şimdi ekleyebiliriz.
Şimdi unutulmaya yüz tutmuş çorbalarımızdan sucuklu kara helle çorbası yapıyoruz.
Sucuklu gara helle çorbası.
Şimdi
Vay be.
Mis gibi koktu.
evet, yavaş yavaş verelim. Şimdi eski Tokat'ta böyle davete gittiğiniz zaman veya bu çorba yapıldığı zaman veya hoşunuza giden bir yemek olduğu zaman misafirlere sorarsınız. Hadi buna bir deme de, buna bir temsil getir. Toyga çorbası Tokat'a kadar, helle çorbası hayata kadar diyor. Helle höp diyene kadar, kapıyı ört diyene kadar. Bu çorba genellikle hızlı ve pratik olduğu için genellikle sabah kahvaltılarında tercih ediliyor.
Kahvaltıda.
Tabii.
Yemeğe alışık.
5 sucuğun üzerine başka sucuk tanımam.
Çok az koyalım. Evet.
Kalınlık iyi mi?
İyi.
Şöyle.
Hepsini koyalım. Böyle yuvarlarız ya da merdaneyle yuvarlarız. Biz buna Tokatça löleme diyoruz.
Hı. Loleme.
Onun ismi löleme.
Bu yeter mi?
Evet. Yok, o çok başkanım.
Çok mu? Bu mu?
O yeter. He.
Harika. İyi ekmek yaparım ben.
Gerçekten.
Ha.
Aa,
Aa, ekmeği harika yapar.
Tamam.
iyi ekmek yaparım bak.
Evet. Ekmek yapar, yumurta kırar, spagetti yapar.
Yeter zaten.
Evet. Bir de tost.
Fazlasına gerek yok.
Tostları da çok güzeldir.
Ha, tost da yaparım. Harika. Bir de salata. Ha, teşekkür ediyorum.
Eski Tokatlı şöyle der. Çorba midenin yağmuru, pehlili pilav güneşidir der.
Güneşe o çok güzel.
Evet. Pehlili.
En kısık ateşte pişmeye bıraktık, şimdi pişiyor.
Evet. Yapalım. Önce ortadan ikiye keselim başkanım.
Bismillah.
Sonra kıyacağız.
Ortadan ikiye.
Önce.
Kıyacağız.
Evet.
Şimdi sen güzel bir Tokat türküsü söylesen iyi olmaz mı?
Olur, ben zaten hep
Koy anne.
Ya ben eşlik etmeye çalışacağım. Yani.
Tokat'ın etrafı al yeşil dağlar. Tokat'ın her yanı al yeşil dağlar. Ah lale sümbül açmış bahçeler bağlar. Ah lale sümbül açmış bahçeler bağlar.
Bağlar.
Yol verin geçeyim dumanlı dağlar. Yol verin geçeyim dumanlı dağlar. Yandım Tokat yandım senin elinden. Ah bana bir gül vermedin gonca gülünden.
<laughs> Ama şey
Çok güzel.
Şimdi tridimizi yapalım.
güzel.
Tridimiz için de terpoşumuzu getirelim. Bakır terpoşu getir oğlum, hadi yavrum. Bakır terpoşu ver.
Evet.
Tamam.
Ekmeklerini kestik, tridine bandık diyeceğiz. Öyle yiyeceğiz değil mi?
Aynen. Sıvı yağ da koyalım biraz başkanım.
Sıvı yağ koyalım.
Şuna da sıvı yağ. Eskiden, en eskiden Tokat'ta tirit nasıl yapılır? Tiridin en önemli özelliği bayat ekmeklerin değerlendirilmesi.
Değerlendirmesin.
Başkanım tuzu siz koyun.
Evet. Ne diyorduk? Yemek tuzsuz, Tokat sizsiz olmaz. O yüzden herkesi Tokat'a bekliyoruz.
Evet.
Güzel gözüküyor.
Suyunu koyun bayağı.
Hepsini koyayım mı?
Yani hemen hemen koyacağız.
Yağını çıkartacaksın.
Başkanım siz de yumurtaları kırın. He.
Hep zor işler bana geldi. Niye?
Şimdi bu bizim sütle yaptığımız unutulmaya yüz tutmuş hasuda tatlımız, tamam mı?
Hasuda.
Biz bunu akşam yemeğinden sonra yiyoruz.
Tamam.
Hani eski Tokat'ta yat geberlik diyoruz ya.
Evet.
Acıkan yat geberlik olarak bunu yiyor. Ya da akşam yemeğinden sonra bunu yiyor. Bunu anneannelerimiz, nenelerimiz çok yapar. Bu eski bir icattır. Başkanım bir de biz bu pişirdik ya garahelle.
Evet.
Bu garahelleyle bu hasudayı bebeği olmuş lohusalara götürürüz ki organları yerine gelsin, içi ısınsın, süte gelsin diye.
Hı.
Yavaş.
Oh, harika.
Tamam.
Evet. Oh.
Evet.
Ben bunu tepsi mantısı zannettim.
Evet.
Coslatalım.
Çok.
Güzel oldu.
Hasudaydı değil mi?
Evet,
Hasuda.
Bu sağlıklı bir tatlı değil mi?
hasudamız da hazır, yemeklerimiz hazır.
Çok sağlıklı.
Çok. Buradaki bütün yemekler
Evet.
Hepsi çok sağlıklı.
çok sağlıklı.
Ev yapımı diyelim.
Hepsi ev yapımı, hepsi sağlıklı, hepsi Tokat'a özgü.
Bir de bakır.
Tokat'ın eski yemeklerinden.
Bakır yapalım.
Evet, bakırdan.
Oo, çok güzel olmuş. Harika. Yani bu yemekleri, bu kültürü tanımak için kesinlikle herkesi Tokat'a bekliyoruz, değil mi Yankı?
Tamam. Evet.
Evet.
Bence de.
Yazıcıoğlu ailesi olarak herkesi bekliyoruz.
Aynen.
Evet.
Bu güzel yemekleri
Herkesi
Tokat'a bekliyoruz.
herkes tatsın.
buraya davet ediyorum.
Evet, herkesi Tokat'a davet ediyoruz.
Evet, herkesi Tokat'a bekliyoruz.
Aynen.
Bu güzel lezzetlere herkes gelsin, yesin, tatsın.
Şuna da bakabilir miyiz?
Tabii başkanım.
Sadece bir şehir değil, Tokat her şey.
Evet.
Evet.
Yeşil doğaları var. Bura bence çok güzel bir yer.
Ne diyeyim?
Sen lezzetlerden bahset.
Evet. Tridine bandık bu arada. Değil mi? Tridine bandık şu anda.
Evet. Tridine, tridine, tridine bandım. Bedava mı sandım? Para verip aldım.
O ekmeğin özelliği bence ekmeği alıp şu sosuna batırmak değil mi?
Evet. Yapacak bir şey yok. Ha.
Ha?
Tamam.
<laughs>